Merhaba arkadaşlar. Bugün... Sus lan bir.
Kızdım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Haydar'la Backrooms oynayacağız.
Hadi de.
<laughs> Gel hadi gel. Şimdi ilk görevimiz yedek jeneratörleri tamir etmek değil mi? Değil mi Haydar?
Öyle mi?
Konuş lan.
Öyle mi?
<laughs> Gel. Oğlum öttürüp durma.
Hadi.
Gece mi olmuş?
Şimdiden gelecekler böyle. Yok. Işıklar kapandığında geliyorlar. Ve sanırım çalıştırdığımız jeneratör sayısı kadar geliyorlar. Yok, bir tanesi hemen geliyormuş.
Onun...
İki. Oğlum birden çok hemen geliyormuş.
Acı ne yapacağız?
Tamam. <laughs> Fatih üç tane var lan.
Sürekli geliyor. Kanka bir saniye.
Gir la içeri gir.
Çok çok hızlı hızlı bir giriş oldu.
Gel la gel.
Daha videoya giremedik. Bunlar bize bağırıyor, çağırıyor.
Bunlar bize girecek acı.
Bizim şeyimiz yok mu? Silahımız, baltamız, kılıcımız.
Bir şey senin arkanda bir yazıyor. Benim arkamda iki yazıyor mu?
Ya sıfır yazıyor. İki tane sıfır.
Aa, o zaman sende sıfır bir yazıyor. Tamam. Bak ne diyeceğim. Gel direkt gidelim.
Aa, ışık açıldı.
Aa, ışıklar geldi. Koş. Önce sağ.
Işıkla, kanka ışıklar açıkken bunlar bize saldıramıyor bence.
Sağ taraftaki tüm jeneratörleri bulalım. Bence önce gidip şey yapalım. Bandaj falan toplayalım seninle.
Tamam şunu çalıştır.
Bunları hemen çalıştırıyorum.
Gidelim direkt. Gidelim. Nereden topluyoruz onları?
Kanka şu girdiğimiz bir yer vardı ya, raflar falan vardı.
Ha tamam.
Hatırlıyor musun?
Tamam çalıştır hadi.
Orada rafların üstünde oluyor. Üstüne gidip F basıyorsun. Öncelikle full sağ tarafa doğru gidelim. Harita falan yok ya. Haritayı kendimiz ezberlememiz lazım. Gel. Full sağ.
Kapanacak birazdan. Seri koş, seri koş, seri koş.
Koş.
Işık varken gelmiyorlar bunlar bu arada. Ben yoruldum şu an.
Aynen öyle.
Beni bırakma.
Bak arkandaki odanın ışıklar kapandı. Buranın hala ışıkları var. Işıklar tek tek kapanıyor. Arkana dön bak. Koş.
Ben korku oyunu oynarken zaten altıma sıçıyorum.
Çalışıyorum.
Aa, burada burada burada. Uzağa bakayım.
Bak bak bak.
Kanka deniz feneri gibi her yere dönüyorum.
Yanar döner şekle bak. Her tarafa bak. Benim ar- benim sağımda, benim solumda.
Deniz deniz feneri gibiyim. Tamam. Kovaladım kovaladım. Geldi kovaladım.
Adamsın. Işık yanacak, ışık yanacak. Bir saniye, bir saniye yandı.
Hani lan? Oğlum çok korkunç. Bir sağdan geliyor bir soldan <laughs> geliyor.
Yanacak inşallah. Ben de bakıyorum, ben de bakıyorum. Yanacak inşallah. Yanmıyor Fatih.
Demek ki bir tane yetmiyor. Gel odaya gidelim. Bandaj falan bulalım.
Gel gidelim. Ben senin arkanı kolluyorum ya.
Bak şu bölge bende, tamam mı? Arka ve sol.
Tamam.
Sen de diğer çapraza bak. Zaten götümüz duvara dayalı.
Gel koş. Önüne dön koş. Önüne dön koş. Gel odaya gir.
Bismillah çekil.
Koş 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 koş. Tamam odaya gelmiyorlar. Kanka raflara bak. Raflarda bandaj falan var. Akıl sağlığım bozukmuş. Aa,
Badem suyu bul diyor. Bana da diyor da benim akıl sağlığım bozuk değil. Ben gayet sağlıklıyım. Bu...
badem suyu nereden bulacağım onu ben?
Haydar bu arada buralar bomboş lan. Hiçbir şey yok. Şurada bir...
Ha buradan hiçbir şey çıkmadı gel.
Dur bir saniye.
Burası bomboş.
Şurada bir şey var. O da boş. Islık öttürmenin amacı ne?
Gel. Bazı yaratıklar sese duyarlı oluyor. Sen ıslık öttürdükçe yanına doğru geliyorlar. Buradakiler ışığa duyarlı ya sadece. Full ileriye doğru koşuyoruz ama buranın da bir haritası vardır elbet.
Ben yoruluyorum sürekli. Ben obez falan mıyım?
Kanka ben bunu çalıştıracağım. Arkasında da oda var. Sen odaya gir bak. Değil mi?
Işıklar yanıyor. Ben niye etrafımı dönüyorum ki?
Işıklar gidiyor. <laughs> Fatih beni koru. Işıklar gitti.
Harbi mi?
Arkanda galiba.
Uza, uza, uza. Arkadaşım sal.
Hadi.
İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada, ikisi de uzayın, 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 uzayın.
Çalıştırdım. Açtım. İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Kapıyı bulamadım bir an. Kapının önünde bekleme lan.
Aa buldum. Bandaj var bak burada. Gel.
Şey buldum. Soda buldum.
İç iç. Ben bandajı aldım. Ya bandaj. Aa.
<laughs> Ben aldım.
Ben bunu yerim ha. Ben, ben de aldım. Ben yedim.
Aynı item'ı iki kişi alabiliyor mu?
Soda buldum. Galiba evet. Sodayı da yedim. Ee, ama benim psikolojim hala bozuk. Bir tane daha soda aldım. Onu da yedim.
Oğlum bunu nasıl yiyoruz biz?
Ben her şeyi yedim.
Ha, kullan diyoruz.
Kanka taba bas.
Tıklayıp.
Kullan yap da.
Anladım.
Badem suyu istiyor benden hala. Badem suyu buldum. Onu da yedim.
Ben niye bulamıyorum?
Şu an akıl sağlığım titrek kanka.
Aynı kişiye çıkmıyor mu?
Bilmiyorum. Şu an benim akıl sağlığım titrekmiş.
Çıkmıyor.
Bak gel bak aşağı katta da var. Bak burada soda var mesela. Al iç onu.
Oğlum sodayı ne yapayım? Badem suyu lazım.
Aa titrek olunca kafam dönüyor ha.
Ben de hafif şu an bir Blue motion var gibi. Şu an hiçbir şey yok. Bak gidelim.
Aslında bayağı bir şey aldık gibi. Dümdüz koşuyorum. Ben jeneratör çalıştıracağım. Bandajım var. Aa arkanda bir oda daha var bak hemen oraya gideriz.
Ha, orası mı? Tamam. Çalıştır, çalıştır.
Beni koru beni koru.
Seni inşallah koruyacağım.
Yanar dönerli bir pervane ol şu an.
Uza.
Arkam.
Oğlum bu ne kadar yorucu bir şey.
Direkt odaya koş.
Her yere bakıyorum, her yere bakıyorum.
Direkt odaya koş. Odaya koş. Odaya koş.
O da nerede? Sen neredesin?
Karşındayım gel. Arkandakine son anda baktım biliyor musun?
Al, altıma lan git buradan.
Gel gel Fatih. Tamam ben sıkıntı yok. Sen bekle ben seni şimdi kaldıracağım hatta.
Beni düşürdüğü yere bak. Kapının önünde düşürdü.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Ne yapıyorsun lan siz orada?
Haydar beni tutup içeri çekemiyor mu?
Şu an seni kaldıracağım. Onlara bakayım.
Oğlum dur ben döneyim onlara.
Şş, ben de niye bana? Aa başını döndürdün lan cidden. Nasıl yaptın lan?
Oğlum yerdeyken dönebiliyorsun sağa sola.
Fatih biraz bana doğru bana doğru dönsene.
Aa, ışıklar yandı, ışıklar yandı.
Dön dön. Tam tur dönsene. Ha bak böyle yaparsan bana doğru yaklaşıyorsun ha.
Yılan gibi süzülüyorum şu anda, olmuyor. <laughs> Sen iki saattir beni kaldırabiliyorsun.
İçeride bandaj falan varsa.
Niye kaldırmadın?
Kanka kapının ucundaydı. Sana her yaklaşımda yaratıklar bana geliyordu. Ölmeyeyim diye.
Ha.
Şu alt katlarda falan bir bandaj daha bulsak güzel olur. Sanırım bura boş ya. Bu ne lan? Çekiç var. Aa badem suyu var Fatih. Bak tam karşımda badem suyu var.
Ciddi misin? Ver, ver içeyim, ver içeyim.
İ- iç onu.
Dur, akıl sağlığı titrek. Ne olacak bunun içince? Normale döndü.
Benim hala benim bozulmuş. Gel gidelim şuradan. Çıkma çıkma siktir et.
Oyun çok gerçekçi.
Işıklar gitti. Işıklar gitti siktir et gel. Ben şuraya son kez bakayım. Gözden bir şey kaçmış olabilir.
Bence biz çıkınca gitti. Biz her türlü gitmemiz lazım.
Bence öyle bir şey. Tamam lan gel.
Oğlum bak burada solda. Solda da var, sağda da var Haydar.
Bak bir taktiğim var. Gel böyle. Gel böyle. Bir çık oradan. Çık oradan.
Bak ben arkaya bakacağım, tamam mı?
Hı.
Sen benim olduğum tarafa bakacaksın. Böyle arkalı önlü gideceğiz. Yapış bana. Bak daha değil daha değil yapa yapa gideceğiz.
E soldan sağdan gelirlerse
Şöyle şöyle yapacaksın giderken. Tamam mı?
seni kafanı sikeyim.
Tamam mısın?
Al arkana bak.
<laughs> Hadi gel.
<laughs> Oğlum benim ışığım direkt sana vuruyor. Canavarlara vurmuyor.
Ha, oğlum harbiden gölgeliyormuş ha.
Evet. Demin mesela sen kafanı çevirdin ya.
Tüh.
Ondan sonra kaçtılar. Sana direkt baktığım zaman ışık vurmuyor. Sırt sırta verebiliriz.
Fatih arkayı sırt sırta veremeyiz oğlum.
En mantıklısı o.
Geri geri gelen koş lan. Kaç tane kaldı ki? İki tane jeneratör kalmış. Kesin bir tanesi bu. Gel yanıma.
Biri solda, biri solda.
Tuttum bunu. Aynen buymuş. Bir tane daha bulmamız lazım. Ondan sonra zaten inşallah bize şey demez.
Şu an ışıklar açık zaten. Sen bul.
Bu arada yavaş yavaş daha hızlı gidiyor ya ışıklar.
Ee, sen yap.
İnşallah bize şey demez. Başladığın yere geri dön falan.
Oo dur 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 dur.
Fatih koş. Geldiğimiz noktaya koş.
Oğlum nerede bunlar? Bunların olmaması bile...
Sana bakıyorum. Arkanda koş koş koş.
Ah.
Ya.
Bunların olmaması bile benim şey yapıyor, kıllandırıyor.
Lan içeride bir şey mi var?
İçeride koşma sesi var. Ya biz delirdik, oyun yapıyor ya da gerçek hayatta delirdik.
Benim benim kafam delirdi şu an. Ben ben iyi değilim.
Ben iki bin üçten beri iyi değilim Haydar.
Ben Wolf Team kapandığından beri iyi değilim Fatih.
<laughs> Korku oyununda bile neşemizi kaybetmiyoruz be Haydar.
Ya burada zaten bir sik yok. Ben şuradan yaratıkları keseceğim. Fatih koş, ışık. Işık açıldı gel.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Koş koş koş.
Biz aynı odalara giriyor olmayalım.
Heh. Olabiliriz.
Bence öyle.
Sorun şu. Şu jeneratöre bakalım. Bunu da açtık ya diyelim. Bize ne diyecek? Nereye gidin diyecek. Açıyorum Fatih.
Aç serisinden.
Işıklar gidecek bu arada. Tekrardan olmadı aynı noktaya döneriz. Kalbim benim çok hızlatmaya başladı ya. Etraf yanıp sönüyor.
Ya böyle harita, böyle haritaya sokayım bunu.
Benim kafa iyice gitti.
Ne böyle otopark mı lan bura?
Bir çıkış bul.
Kapı var, gel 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 gel. Yeşil ışık yanıyor. Jeneratör mü o?
Nerede lan?
O jeneratör mü? Jeneratör de burada. Bunu çalıştırdın mı sen?
Oğlum başka jeneratör gerek yok. Çıkış bulmamız lazım sadece, gel.
Bak buluruz biz o çıkışı.
Fatih çıkışı bulun. Koş.
Tamam işte o yeşil ışık.
Şurada.
Enerjim bitti.
Yorulduk Fatih. Fatih.
Kolaymış lan eğer çıkınca bitiyorsa.
İnşallah. Aa atlayabiliyormuş.
E buraya ilk geldiğimiz yer
Gel gel, aşağıdaki kapı açıldı şu an. Bu kadar.
çok iyi. Mükemmel.
Bir şey diyeceğim. Burada bir patateslik olabilir mi ya acaba? Benim kalbim çok hızlı atıyor çünkü.
Sakin ol. Ben buradayım.
Oğlum karakterin kalp atışı hayvan gibi şu an.
Ben kıstım o sesleri ya.
Tamam. Yeni seviyeye geçtik. Güzel. Ananı. Oğlum künye mi?
Hı hı.
Aa, eksik olan bir tane şey bulup geri geleceğiz biliyor musun? Gel.
Arkadan niye gitmiyoruz? Burada da yol var. Haydar.
Buldum amına koyayım gel.
Haydar.
Buldum lan buldum. Buldum lan buldum.
Oğlum, oğlum beni yalnız bırakma. Ben korkuyorum.
Buldum. Bu açıldı. Bir tane bant aldım. Gel sen de bant al. Şu an içinden bant al. Elektrik bandı. Arkanda.
Aldım.
Bunlarla sanırım bir şeyler yapacağız ya.